Evet, şimdi e, e, çok kapsamlı bir soru var. E, çok fazla bilgi ölçüyor. Bütün E K G'yi sormuş resmen. Şimdi adım adım inceleyelim. E, soruyu yavaş yavaş çözelim. E, şıklardan yavaş yavaş şimdi başlayalım. A'dan başlayalım. P dalgası başladığı anda sağ ve sol atriumun depolarizasyonu başlamaz diyor. Buraya kadar bir ifade belirtiyor. Hemen buradan böldüm. Buraya kadar doğru. Şimdi neden doğru diyeceksiniz? P dalgasının hani kulakçıklar depolarizasyonu oluyordu. Evet. P dalgasının tamamında kulakçıkların depolarizasyonu oluyor. Ama böyle şöyle P dalgasını ortadan ikiye bölersem eğer P dalgasının ilk yarısında sağ atrium, diğer yarısında e, ilk yarısında sağ atrium, diğer yarısında sol atrium kasılıyor. Hatta şöyle e, bir temsili bir kalp çizecek olursam kalbe benzemedi ama şimdi ne diyorduk? Uyartı önce buraya geliyor, sonra buraya yayılıyor değil mi? Biz böyle biliyoruz. Hatta burada yalıtkan şeyler var, e, aşağı gitmesin diye. Neyse şimdi P dalgasının neyse ilk yarısında sağ, sonra sol atrium oluyor. Yani P dalgası başladığı anda sol atriumun depolarizasyonu başlamaz. Sağ ve sol aynı anda başlamaz. O yüzden buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi devam ediyorum. Bu dalganın A V F, V bir, A V R ve A V L derivasyonlarında işaretini soruyor. Şimdi ne demek? Şimdi anlatmak için şöyle temsili bir insan çizelim. Bu da değişik bir insan oldu. Şöyle e, kalbi şurada olsun bu insanın. E, şimdi A V F'ye bakalım. Şimdi A V F'de bizim pozitif elektrotumuz nerede? Foot'tan geliyor. Sol bacakta değil mi? Şöyle göstereyim farklı bir renkle. A V F'de pozitif elektrot bu tarafa değil mi? Şimdi biz kalbin normal aksine tarafa diyebiliyoruz. Bu şekilde değil mi? Kalbin normal aksini bu tarafa doğru biliyoruz. Şurası e, insanın sağı, burası solu. Şimdi ben bunu eğer bileşenlerini ayırırsam şöyle bir tane sağdan sola, e, bir tane de yukarıdan aşağıya. Bakarsanız eğer yukarıdan aşağıya olan vektör e, bu pozitif vektöre, pozitif elektroda sağ ayak, sol sağ ayaktaki pozitif elektroda yaklaşıyor. Diğeri zaten ne yaklaşıyor ne uzaklaşıyor. Ama yaklaşan bir tane var. O yüzden ben pozitif kabul ediyorum. Çünkü yaklaşıyor kabul ediyorum. E, diğeri de geliyorum V bir diyor. Şimdi şuraları şey yapalım. Kalbimiz aynı. E, bacağımızı çizelim. Şimdi biz e, göğüs kafesinde elektrotlarımız var biliyoruz değil mi bunu böyle şöyle. Bu elektrotlardan sadece bir tanesi sağ göğüs kafesinde, diğerleri hepsi sol göğüs kafesinde. O sağ göğüs kafesinde olan da şurada V bir olsun, tamam mı? Bu V bir şimdi kalbin aksına tekrar açıyorum, bakıyorum. Şöyle sağdan sola olan vektör, yukarıdan aşağı olan vektör. E şimdi bakıyorum bu vektör zaten hani ne yaklaşıyor ne uzaklaşıyor V bire. E ama bu da uzaklaşıyor. Yani V bir olan pozitif elektroda yaklaşan bir şey yok. Yani pozitiften uzaklaşıyorlar demeye çalışıyorum. Bu yüzden e, V bire kesinlikle eksi diyeceğim. E, A V F'ye zaten pozitif demiştik. Pozitife yaklaşan bir vektör parçası vardı çünkü. A V R ve A V L'de e, aynı mantığı kuracağız.
Ee, şimdi kalbin aksını şöyle bir tane bu parça, bir tane de bu parça olduğunu biliyoruz. Şimdi R'de, A V R'de buraya bir tane elektrot bağlanıyor. Gördüğünüz gibi bu değişmiyor zaten ama bu uzaklaşıyor. Ee, sağdan sola olan vektör pozitif elektrot uzaklaşıyor. A V R'ye bağlamamızda, yani sağ elektroda. O yüzden bu da kesinlikle eksi olacak diyebiliriz. Ee, A V L'de de aynı mantığı kullanıyoruz. Burada da sola elektrot bağlıyoruz. E zaten kalbin şöyle şöyle olduğu için aynı şeyi çiziyor. Yani sabahtan beri dört kere aynı şeyi anlatıyorum. Bunlar birbirinin aynı mantığı çünkü. Gördüğünüz gibi şu vektör pozitif elektroda, tabii kalpte şöyle olduğu için gördüğünüz gibi bu buna yaklaşıyor. O yüzden ben bunu da pozitif kabul edebilirim. Ee, şeklindedir diyor. Buraya kadar da tamam, bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Ayrıca A V L'de elektrik akımı çift fazlı bir sapma oluşturuyor diyor. Evet. Neden çift fazlı bir sapma oluşturuyor? Şöyle. Ee, onu da göstereyim. Şimdi şurada dedik ya hani A V L için e, elektrot bu şekilde. Önce bakın gidiyor, böyle gidiyor, sonrasında da uzaklaşıyor. O yüzden böyle çift fazlı bir sapma var. Ama normalde biz hani bunu pozitif kabul ediyoruz. E, Fazile Hoca'nın slaytında da bu, bu şekilde geçiyor. Pozitif kabul edilir bu. Zaten hatta slaytta direkt şey yazıyor. V bir ve eğer hani bunların mantığını hiç anlamıyorsanız V bir ve A V R dışında hepsi pozitif. Bu şekilde bilmeniz yeterli. İşte V iki, V üç, V dört, V beş, e, ne bileyim A V F falan hepsi pozitif yani. V bir ve A V R dışında hepsi pozitif. Onun çift fazla olmasının mantığı ise buradan geliyor. Önce yaklaşan bir şey var, vektör var, sonra uzaklaşan bir vektör var. O yüzden çift fazla. A şıkkında herhangi bir sıkıntı yok. Cevabı direkt bulduk, A şıkkı. Hemen diğer şıklarda inceleyelim. Ee, B şıkkında diyor ki dört ve beş arası S T segmenti olup dört ve beş neresi? dört ve beş burası bakın. Burası S T segmenti. iki ve üç arası P R segmenti. Şimdi burada bazılarının kafası karışmış olabilir. iki üç arası P R. Şimdi biz dört ile beş arasına S ile T dedik. E, iki ile üç arasında da P ile Q diyelim. Niye P ile R diyoruz? Aslında bu şöyle, bu şuradan geliyor. iki ile üç arası da eskiden P Q, hani P Q segmenti olarak adlandırılıyormuş. Fakat Q segmenti her zaman görülmediği için e, bunu kaldırmışlar. Hani P R segmenti direkt P ve R arasındaki segment olarak diyor. İkisi de kabul edilebilir. P R segmenti demesi doğru. P Q da doğru kabul edilebilir bence. O şekilde P R segmenti demesi, buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Ayrıca bunlar izoelektrik hattır. Evet arkadaşlar, biz bu E K G'de düz olan çizgilere e, şunlara biz izoelektrik hat diyoruz. Ve bu hattın üstündeki P ve R dalgaları genellikle pozitif defleksiyon gösterir. Defleksiyon ne demek diyeceksiniz. Defleksiyon bu E K G kağıdında yukarı mı gidiyor, aşağı mı gidiyor? Mesela böyle giderken E K G böyle yaparsa pozitif defleksiyon. Böyle giderken böyle yaparsa negatif defleksiyon diyoruz.
Ne diyor? P ve R dalgaları. P dalgası yukarıda, R dalgası da hani yukarı çıkmış. O yüzden bunlar pozitif defleksiyon gösterir. Ne diyor? Çünkü depolarizasyon dalgası o derivasyondaki negatif elektroda doğru yayılır demiş. Ee, işte bu şıktaki hata burada. Negatif elektroda doğru yayılmaz. Ki zaten e, pozitif bir defleksiyon var. Pozitif elektroda yayılır. E, bir görsel vardı. Nasıl gösterebilirim? Ee, şu an gösteremem. Belki buraya eklerim sonradan. Orada da e, her zaman pozitif elektroda doğru yayıldığını e, görebilirsiniz. Görseli koyacağım buraya. Her zaman e, kalpten pozitif elektroda doğru gider. O yüzden bu negatif dediği için kesinlikle yanlış. B şıkkı hatalı oldu. C şıkkına bakıyorum. Ventriküllerin hiperpolarizasyonunu gösteren T dalgası. Bir saniye. E, ventriküllerin nasıl hiperpolarizasyonunu gösteren T dalgası? T dalgası bir kere ventriküllerin repolarizasyonunu gösteriyor. Hiperpolarizasyonunu e, göstermiyor. Böyle bir şey yok. C yanlış zaten. E, devamındaki ama eğer burada mesela hani repolarizasyonunu gösteren T dalgası deseydi devam edelim. D bir, D iki ile V üç, V altı arasında pozitif, A V R ve V bir'de negatiftir. Ayrıca T dalgası ile aynı yönlerden olan U dalgası genellikle en iyi V üç derivasyonlarında görülür demiş. Burada herhangi bir hiçbir sıkıntı yok. Burada hiçbir, eğer burada tabii ki repolarizasyon deseydi bu kalan kısımda hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Bunları da e, az önce anlattığım mantıkla benzer olarak bilebilirsiniz. Ama tabii ki hiperpolarizasyon dediği için yanlış. Ee, şimdi D şıkkına, D şıkkını inceleyeceğim. Tabii kalemi alabilirsin. Şimdi iki ve üç arası diyor. iki ve üç arası elektriksel aktivitenin olmadığı sessiz dönemde. Şimdi elektriksel aktivitenin olmadığı sessiz dönem deyince bazıları şey anlamış burada, hani kalp duruyor, elektriksel hiçbir şey yok diyor. Şimdi öyle bir şey yok zaten. Vücutta hiçbir zaman elektriksel aktivitenin olmadığı bir an yok. Ben konuşurken, hareket ederken her zaman bir elektriksel aktivite var. Buradaki kasıt şu. E, herhangi bir kasılma, gevşeme yok. Zaten da bu ifade geçiyor zaten. Bu iki ve üç arası için elektriksel aktivitenin olmadığı sessiz dönem. Devam edelim. Buraya kadar yani bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Atriumların depolarizasyonundan ventriküllerin depolarizasyonuna kadar geçen bu sürede. Şimdi iki ve üç arasına bakıyorum. Atriumların depolarizasyonu P'ydi. Tamam, ikide bitiyor. Ventriküllerin depolarizasyonu o da zaten R'de başlıyor. iki ve üç arasında tamam, buraya kadar da bir sıkıntı yok diyebiliriz. Kadar geçen bu sürede uyarı A V düğümüne doğru ilerlemektedir. Şimdi burada bir hata var. Uyartı burada A V düğümüne doğru ilerlememektedir. Çünkü uyartı şimdi şurada bakın, uyartı burada S A'da hani başladı. P'nin sonunda burada uyartı zaten A V düğümünde. Bu gecikme nasıl oluyor? Gecikme şöyle. Uyartı S A'dan A V'ye giderken gecikmiyor. Uyartı A V'de bekliyor. His demetlerine gitmiyor. Bu gecikme bu şekilde oluyor. Yani iki ile üç arasında bekliyor. üçten sonra da A V'den his demetlerine gidiyor. Yani burada iki ile üç arasında A V düğümüne doğru ilerlenmesi gibi bir ifade tamamen yanlış. Burada hiçbir şey yok. Doğru ifade değil bu. Ayrıca P R intervalinde bir gecikme olur.
Evet, zaten onu anlattık. O gecikmede neyi sağlıyordu? Bu da önemli. Tabii ki o kanın dolmasını sağlıyordu. Kan e, akışı dolup bitmesini sağlıyordu. Çünkü hani karıncıkların kasılınca göndereceği bir kan var. O gecikmede o kanın dolmasını sağlıyordu. Burada buraya kadar da doğru. Tek hata tabii ki şurası. Şıkkın tamamını eliyor. C'de de hata şurasıydı. B'de de hata şu negatif demesiydi. Hataların üstünü çizelim. E'ye bakıyorum. Q için negatif bir defleksiyon oluşmasının sebebi defleksiyon neydi? Aşağı inmesi. Evet, Q için bakıyorum. Negatif defleksiyon oluşmuş burada. Oluşmasının sebebi septumun soldan sağa doğru uyarılmasına bağlı olarak derivasyon ikiye göre pozitif kutuptan uzaklaşmasıdır. Ayrıca dediği yerde bölüyorum hemen. Devam edeceğim. Septumun soldan sağa doğru uyarılması diyor. Evet arkadaşlar, septum e, soldan sağa doğru uyarılır. Septumun soldan sağa doğru uyarılmasına bağlı olarak derivasyon ikiye göre pozitif kutuptan uzaklaşmıştır. Derivasyon iki şöyle bir, üç ve iki bu değil miydi? Zaten bir ve üçün toplamı ikiye eşit diyorduk biz vektörel toplamadan dolayı. Derivasyon ikinin pozitif kutbu neresiydi? Biz her zaman ne diyorduk? Negatiften pozitife gider diyorduk. O zaman ben şimdi şöyle sadece ikiye odaklanırsam eğer negatif kutup burası, pozitif kutup burası olacak. Şimdi ben buna baktığımda bu nereye gidiyor? Bir insan vücudu olarak düşündüğümde buranın tabii ki sağ, buranın da sol olduğunu biliyorum. Ne diyor? E, derivasyon ikiye göre pozitif kutuptan uzaklaşmasıdır. Derivasyon ikiye göre pozitif kutup burada değil mi? Yani sağdan sola giden bir şey var. E, ama Q için negatif defleksiyon diyor. Septum soldan sağa diyor. Heh, septum soldan sağa diyor ya. Bu bakın iki sağdan sola bir sapma gösteriyor. Vektörünü ayırırsanız şöyle böyle böyle sağdan sola bir akış var. Ama burada septum soldan sağa doğru gider. O yüzden de pozitiften uzaklaşır diyor. E, burada herhangi bir hata yok. Burada tamamen doğru. Yanlış olan yere geliyorum. Ayrıca V birde görülen negatif dalga bundan kaynaklanır diyor. Burada e, doğru değil. Neden? Şimdi V birde e, V birde şöyle. Hani V birden V altıya kadar bir görsel vardı ya, yine onu buraya koymaya çalışacağım. V birden V altıya gidene kadar biz R dalgasının büyüdüğünü, S dalgasının küçüldüğünü biliyorduk. Hatta V üçte de bunlar eşit kabul ediyorduk değil mi? Şimdi V birde görülen negatif dalga bundan kaynaklanır diyor. Şimdi V birde görülen negatif dalga zaten çok büyük bir şey. Ee, burada septumun soldan sağa doğru uyarılması ufak bir şey. Bu ufak bir şey kocaman negatif bir şey sağlayamaz. Bu anca neyi sağlar? O V birdeki ufak yukarı çıkmayı sağlar. O ufak R, R diyoruz ya V birde ufak. O yüzden o ufaklığı sağlayan da bu soldan sağa doğru, septumun soldan sağa doğru gitmesi. Derivasyon iki genel olarak bu tarafa. Ama septum soldan sağa doğru gittiği için o ufak R birde bu sağlıyor. O yüzden negatif dalga bundan kaynaklanmaz. O ufak dalga bundan kaynaklanır. O yüzden burada da yine bir hata var. B, C, D ve E şıkların hepsi hatalı. A şıkkında herhangi bir hata yok. A şıkkının tamamı doğru. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktı. Yani çok kapsamlı bir soru olduğunu düşünüyorum. Bu sorunun bu soruyu tamamen güzelce hiçbir eksik bırakmadan anlamanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü E K G'de çok temel şeyler sorulmuş. Yani temel dediğim basit anlamında değil. E K G'nin temeli üzerinde şeyler sorulmuş. Umarım faydalı olmuştur size de.